Selamun aleyküm dostlarım, biraderlerim. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün iki bin yedi yüz T L'lik bir bakiyemiz var dostlar. Şöyle ufaktan bir denemeye, kasamızı katlamaya çalışacağız dostlarım. Farmlayarak umarım başarılı oluruz dostlarım. Dostlarım bu arada oynadığım güvenli siteleri yorumlar kısmında sabitledim. Siz de oradan üye olup şansınızı deneyebilirsiniz. elli T L deneme bonusundan faydalanabilirsiniz direkt olarak. Haydi şöyle ufak ufak farmlayalım dostlarım. Buradan bonusa girersek güzel olur dostlarım. Şöyle ufak kasayla bonusa girersek çok güzel olur. Haydi bakalım. Umarım gireriz dostlarım. Umarım gireriz. Haydi bakalım. Buradan devam et. Girelim buradan haydi. Bir tane daha yolla bonusa girelim. Bir tane daha yollasa dostlarım bonustayız ha. Bir tane daha yollasa bonustayız. Olsun, problem yok dostlarım. Problem yok. Devam edelim buradan haydi. Devam ediyorsun biraz daha. Etmedi dostlarım. Bize bonus lazım. Haydi bakalım. Şöyle bir tık yükselteyim dostlarım. Şöyle seksen T L'den çevirelim. Buradan bir bonus yaparsak güzel olur. sekiz bin liradan almış gibi oluruz. Haydi bakalım. Devam ediyorsun haydi. Haydi güzel devam et buradan. Buradan bonusa girmemiz lazım oğlum. Devam ediyorsun haydi. Haydi güzel devam et biraz daha. Devam et. Haydi oğlum be. Haydi oğlum be. Bir müdahalemizi yapalım. Bir müdahale daha yapalım. Haydi devam ediyorsun. Bir bonusa girelim artık. Bir bonusa girelim artık. Girmedi dostlar. Şöyle iki üç tık yükseltiyorum haydi. Bonus şansımızı arttırmaya çalışıyoruz. Haydi bakalım. Güzel güzel de ödüyor dostlar. Güzel güzel de ödüyor. Kasamızın üstüne çıktık biraz. Bir tık. Bir tık yani. Fazla değil ama onu kaybedebiliriz geri. Sorun yok. Önemli olan burada bonusa girmemiz bizim. Haydi oğlum bonusa girelim buradan artık. Güzel. Devam et buradan. Seriyi devam ettiyse var ya güzel olacak aslında ama seriyi devam ettiremedik dostlar. Bir seriyi devam ettiremiyoruz buradan. Haydi bakalım. Haydi oğlum. Devam ediyor. Güzel seri bu. Güzel seri bu ama bonusumuz yok. Bak bir bonusa girsek var ya şahane olacak on dört bin liradan. on dört bin liradan şahane olacak dostlar. Haydi bakalım.
Güzel, devam et buradan. Vallahi mükemmel öde diyorsun ama. Şu seksenden çevirelim. Bonusa girmiyorsun. Haydi iki tane daha yolla buraya. Yollasan iki tane daha, şöyle bir müdahale. Bir müdahalem daha var. Tekte bırakıyorsun hep ya. Hep tekte bırakıyorsun veya ikide bırakıyorsun, olmuyor. Devam etmiyorsun. Evet, bir müdahalem daha var. Göndersen şuraya iki tane daha var ya. on sekiz K'dan alım yapmış gibi nasıl olacağız? Bir tane daha yollasana be şuraya. Bir tane daha yollasana be şuraya. Var ya nasıl olurdu biliyor musunuz dostlar? Nasıl güzel olurdu bir tane daha yollasa. Çok güzel olurdu. Şahane olurdu hatta. Çok güzel olurdu. Şahane olurdu. Biraz farmlayalım haydi. Güzel muzlar geldi. Çok güzel. Portakallar gelse güzel olurdu. <laughs> Portakallar. Portakal orada kal. Haydi bakalım. İki tane daha göndersene lan şuraya. Gönder bir tane daha şuraya. Göndereceksin, göndereceksin. Zorluyorsun ya. Şöyle bir iki yüz elliden hatta şöyle üç yüzden yapıştıralım. Göndereceksin de zorluyorsun oğlum. Göndereceksin ama zorluyorsun. Haydi bakalım. Devam et ya şuradan göndermeye. Haydi. Bak iki tane daha göndersem buraya güzel olurdu. Haydi bak. Son spinimi çeviriyorum buradan, bonusa girelim. Cık. Girmiyor dostlarım ya. Girmiyor. Girmemeye yemin etmiş. Buradan girer miyiz? Giremedik dostlarım. Ufak bir alım yapalım şuradan. Ufak bir alımla bonusa girersek cidden çok güzel olur mu? Olur. <laughs> Giremedik dostlar. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Dostlarım beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı kesinlikle unutmayalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlarım.